에던 아시는 분이 나서으면 Arkadaşlar İsmail Aziz Atatürk Şanlı tarihimizin En önemli dönüm noktalarından Büyük Zafer'in 100. seneyi devriyesinde Zat halinizi Silah arkadaşlarınızı Büyük Millet Meclisi'nin Mümtaz üyelerini ve Aziz şehitlerimizi Rahmetle iade ediyoruz Kahraman şehitlerimizden Aldığımız ilhamla Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere çizdiğiniz hedefler istikametinde ilerletmeye, başta ekonomi, savunma ve diplomasi olmak üzere her alanda güçlendirmeye devam ediyoruz. Küresel salgın krizini alnının akıyla atlatan ülkemiz, bölgesinde yaşanan çatışmaları da başarıyla yönetmekte, barış ve istikrarın yeniden tesisi için tüm dünyanın takdirini toplayan diplomatik hamlelere imza atmaktadır. Büyüyen, güçlenen, özgüveni yüksek vatandaşlarıyla birlikte mazlumların da umudu olan bir Türkiye'nin inşasını ne müstevililerin oyunları ne de eli kanlı terör örgütlerinin saldırıları engelleyemeyecektir.